Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün video çekiyoruz. Arkadaşlar bu hesabımı yeni açtım. Gördüğünüz gibi çok uğurlu bir hesap ama benim gerçek hesabım bu değil arkadaşlar. Şimdi gerçek hesabımı göstereceğim size. Gerçek hesabım benim şu hesap arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu hesabım da var. Baş hesabı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama bu hesapları hiç alımda yok. Tek bu çalınmadı arkadaşlar. Ama hiç oynamayı çok sevmiyorum. Ama benim için bayağı değerli bir hesap kendisi. Şu hesap arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Beğenir misiniz artık bilmiyorum ama benim için müthiş bir hesap arkadaşlar. Yani arkadaşlar görevler yaparım. Yapalım, kasalım işte arkadaşlar. Durun. Kimle oynayayım? Kimle? Frank, Frank'le birinci olamazsam bir büyük kutu açacağım arkadaşlar. Ya da bir mega kutu açacağım arkadaşlar. Büyük bir cezayla başladık arkadaşlar. Birinci, ilk ikiye giremezsem, ilk ikiye giremezsem arkadaşlar açıyorum. Taşımız yetmiyor ama çekerim arkadaşlar. Sorun değil o. Frank en sevdiğim savaşçılardan biri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Ultim doldu, gel Penny gel. Sen yani seni alamayacaksan sen niye Frank'sin ki? Abi alacak beni, abi alacak beni. Her yerden arkadaşlar mermi yiyoruz. Oha!
Arkadaşlar bugün hesap çalacağız. Hesap çalmamız için şuradan hemen giriyorum. Burada size Crow'la hesap vereceğim. Crow'la hesap değil de. Burada küfürler var arkadaşlar, onları okumayın. Şu hesap arkadaşlar, seviyorum o hesabı. Çok güzel. Arkadaşlar elimde üç tane Leon'la hesap var. iki tane Crow'lu var. üç tane Spike'lı var. iki tane Sandy'li var. Bir tane de Gale'lı var. Ama Crow'lu'nun sahibi arkadaşlar çok gıcık. Spike gördüğünüz gibi var bu hesapta. Arkadaşlar bu hesabın Supercell I D'sini göstereyim size. Yopmail'den gireceksiniz bu arada. Durun. Bir dakika. Neredeydi? Şuradan gidiyoruz değil mi? Evet, buradan gidiyoruz. Laz bunu yapma yopmail nokta com arkadaşlar. Bunun istersen ben de bunun resmini çekeyim, unutmayayım. Şöyle. Çektim arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun resmini. Biraz Spike'la oynayacağım. Yapalım çünkü bir şey çıkar. Aha, görev var mı? Görev var mı? Mega kutu açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar az önce mega kutu açamadık. Şimdi açarız. Yok arkadaşlar, imkansız kasmamız. Bu kadar yani. Spike oynayalım. Şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gör gösterdiğim başka hesaplar da deneyeceğim arkadaşlar. Girerse girer, girmezse girmez. Şu anda bunu mu alacağım ben? Wow, hayır.
İnşallah yorumlara çok kötü oynuyorsunuz yazmazsınız. Çünkü arkadaşlar Crow inanılmaz yüksek kupa. Yani bayağı kasılmış. Crow dedim bu arada. Spike. Şöyle biz biraz Cin'le oynayalım. Cin gördüğünüz gibi çok güzel bir hesap. Arkadaşlar Crow'lu hesabı vermeye çalışacağım ama sahibi bot olsa bile çok gıcık. Giremiyorum neredeyse hesaba. Max gel, benden kaçma imkanın yok. Var da yani ultisiyle vardı. Max'in süresini o kadar hızlı bilmiyordum yani. Böyle Leon'dan biraz düşük biliyordum. Hızlı biliyordum, çok hızlı değil yani. Arkadaşlar benim kendi hesabım çok güzel bir hesap. Ve pislikler bağlanıyorlar. Hadi hadi. İnat inat. Hadi. Ben de giriyorum lan. Ya geri zekalı ya. Arkadaşlar özür dilerim ama tam geri zekalı adam ya. Ben oynasaydım ilk üçe girerdik. Adam gitmiş yedinci olmuş. Allah Allah. Mal. Ya hesap benim ya. Çık git ya.
Yapacak çok şey olsa da konsantre olup yoğunlaşınca
Allah aşkına çıkıyorum bu hesaptan arkadaşlar. Zaten size gösterdim. Gösteremeyenler, gö- göremeyenler için de videoyu geriye alıp izleyip bakabilirler arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Kadir hesabı var içinde. Güzel bir hesap. Volkan Baba var. Volkan Baba hesabı arkadaşlar çok güzel bir hesap. Gördüğünüz gibi Aysun adı. Arkadaşlar bu hesap girebilirsiniz bu hesaba. Girmeyin oğlum ya. Girmeyin ya. Şurada bir şey tanıyor, tanıtıyoruz. Allah Allah. Girmeyin oğlum ya. Şurada bir şey tanıtıyoruz, rahat vermediniz. Arkadaşlar şöyle skin'i yok. Koltuğun skin'i var. Bunun skin'i var.
Time to get constructive.
Sonra Dynamite'ın yok. Bo'nun yok. Sonra Büyücü Barley var.
Time to blossom.
Rico var. Rico'nun yok. Hiçbirinin yok arkadaşlar.
Beautiful.
O en sevdiğim skinlerden biri arkadaşlar Mavi Tara var. Çok güzel bir skin arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse bu hesapla oynamayacağım. Direkt Supercell I D'sini göstereyim size. Hayır ya, yanlışlıkla ya. Ha girdi girdi aynen. Arkadaşlar şuna bakın şöyle sakal yopmail nokta com şurası arkadaşlar. sakal yopmail nokta com.
Kong Kafatası Adası.
Arkadaşlar Pro kardeşler hesabı var.
Never said that name out loud before. Sounds stupid now that I say it.
Muhammed Pro olmuyordu.
Just you call him whatever you want.
Ah sıkıldım ah.
Gizemli bir ada. Beklenmeyen keşif.
Şurada arkadaşlar şey var, Yusuf var.
Efsaneler ve gerçekler arasında hayatta kalma savaşı.
Arkadaşlar benim bir tane bulduğum bir hesap vardı, onu bulamıyorum.
Sorry for your
Evet arkadaşlar, Ahmet Ayaz hesabına girelim.
Kong Kafatası Adası Perşembe akşamı
Ahmet Ayaz, Ahmet Ayaz hesabı da çok güzel. Şimdi en son baktığımda Max'e Tara vardı herhalde.
Arka Sokaklar devam ediyor.
Max garanti ama. Oha, Mortis çıkarmış çocuk. Oha, çıkarmış. Ben en son Max olduğunu biliyorum.
Let's go. Come on. Zip zip.
Let's go, come on. Jeans, Mortis.
Orders. Turbo time. So many specimens to discover.
Skinlerine bakacağım.
Carl is my name. Geology is my game.
Oha, yıldız şeyli var arkadaşlar.
Let's go get him.
Bullet storm!
Great spot.
Robots, baby!
En beğendiğim skinlerden biri.
Live strong as the mountains.
Oha arkadaşlar, hesap skin manyağı.
This one's on the house. New customers. I'm ready to serve.
Oha.
On the house.
Bakın Barley bir, Altın Barley iki, Büyücü Barley üç, Akça Ağaç, Akça Ağaç Barley dört, Kırmızı Büyücü Barley beş. Oha, skin manyağı bir hesap.
Bloom.
Oha, Rico'nun Rico skin de var.
YOLO.
Arkadaşlar hesap efsaneymiş. Skinleri gördüğünüz gibi yani.
You're fascinating.
My
Sorry, didn't see you there. Go, come on. Zip zip.
Max oynayalım. Profil resmimizi de Max koyalım. Let's go, come on, zıpla. Arkadaşlara git diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlara git. Arkadaşlar şöyle çift hesaplaşma deyip bir tane kişi bulalım.
Go, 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 go!
Oha, Max mi geldi direkt ya? Arkadaşlar yanıma gördüğünüz gibi Max geldi. Ama çıktı pislik. Arkadaşlar büyük kutu açabiliyor musunuz? Büyük kutu. Ya adam açmış ya.
Tamam, birazdan ambulans gelir.
Bu hesabın arkadaşlar Supercell I D'sine bakın şöyle.
Tamam arkadaşlar, tamam. Burada kalın. Arnavut kesin söylüyorum.
Şöyle şunu da hiç beğenmedim ha. Bir şöyle bir şey yapalım. Yok, en iyisi Spike yapalım.
Tamam, burası.
Spike tanıdık, tanıdık çünkü. Şöyle yok mine'ini vereyim ben size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adalet yok mine nokta com. Şöyle şöyle siz defterinize yazın bunu. Şimdi arkadaşlar yazmışsınızdır. Bayağı bekledim çünkü. Cin de vardı değil mi? Biz bir tek hesaplaşmada Max'le oynayalım.
Let's go. Come on. Zip zip.
Neyse come on zip.
Who did that?
Aldım arkadaşlar.
Sizzle.
Şöyle arkadaşlar iki dakika sonra kapatmam lazım videoyu. Aa, internetim ya. Lütfen donma ya. Bak videodayım ya. Herkes beni izliyor şu anda ya. Herkes dediğim arkadaşlar bir on kişiye yirmi kişi izliyor şu anda beni.
Did someone hit me?
Ortaya girmeme gerek var mı? Yok yok. Ortaya girmeyeyim. Bana altı yüz yeter.
Who did that?
Hayırdır lan sana? Ay anam aa hiç olursa biraz bizim şey. Ay arkadaşlar.
Free energy.
Oha.
Let's go. Come on. Zip zip.
Arkadaşlar yani bu hesap gördüğünüz gibi güzel bir hesap. Şöyle kendi hesabıma geçiş yapayım.
Cansı. Dur bakayım şu kanayan yere.
Usta oyuncuya geçiyorum arkadaşlar.
Vallahi iyiyim ya. Ambulans gelmiştir. Gel gidelim baksınlar. Aferin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi hesabıma geçtim. Arkadaşlar on beş dakika oldu, bay bay.
Bir şey demedim. Galiba hastaneye götür. Sakın başından ayrılma.